Sana bir şey söyleyeyim mi köpek? Ben yaramaz bir herifim. Hüsniye diye bir kıza aşığım. Ulan ne yaptımsa kızı tava getiremedim. Sen olsaydın ne yapardın? İki avlardın, belki de kızı yola getirirdin. Biz de iki laf ettik ama yola getiremedik. Şimdi sen Hüsniye olsaydın, yani Hüsniye böyle uslu uslu yanımda otursaydı belki ona açılırdım. Ne derdim biliyor musun? Bayan köpek, lafa şöyle başlardım. Hüsniyeciğim, seni uzun zamandan beridir seviyorum. Hem de çok büyük bir aşkla. Seviyorum. Seni ne zaman görsem kalbim küt küt atıyor. Sana bayılıyorum. Söyle, benden daha iyisini mi bulacaksın? Yakışıklıyım, kuvvetliyim. Eminim sen de beni seviyorsun ama söyleyemiyorsun. Belki de benim için çıldırıyorsundur. Ah bir konuşsan, bana içini döksen. Hüsniye, benimle evlenir misin? Hemen cevap verme, düşün. Ama benimle evlenirsen seni mutlu ederim. Düğünümüzü en büyük salonda yaparım. Sana bir şey daha söylemek istiyorum. Ben çok çocuk severim. Bana bir düzine çocuk yaparsın değil mi Hüsniye?
Tuh edepsiz herif, rezil utanmaz, Allah kahretsin seni!
Ulan ilk defa köpeğe evlenme teklif eden bir sapık görüyorum.
Ayıp değil mi köpekle ilişki kurman?
Ulan manyak mısınız siz?
Manyak sensin! Senin gibi sapıklar yüzünden koca bulamayıp evde kalıyoruz.
Sende bu surat varken evde değil odada bile kalırsın.
Bu adam bir köpekle zina yapıyor! Yakalayın şunu! Yakalayın!
Alçak namussuz!
Yakalayın!